Ama e, iki senede Göztepe'de oynadım.
Göztepe'de ne kadar oldu? Kaç sezon? İki Göztepe'de, Adana'da
yetmiş beş yetmiş yedi. yetmiş yedi seksen.
yetmiş yedi seksen diyoruz. Şimdi e, Öner Kılıç da yani ben hasta Galatasaray o zamanlar izliyorum. Yok Çilli Mehmetli, Büyük Büyük Mehmetli ama Öner abi fazla dikkat çekmezdi ya.
Tabii tabii o da. Ya şimdi mesela benim idollerimden birisi Ördek Mehmet dediğimiz Büyük Mehmet'ti Galatasaraylı.
Evet.
Ya sıfıra, sıfıra inen direkt böyle şimdi o M Y K, Nwakaeme Trabzon'da nasıl adam geçiyor gidiyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Öyle leblebi gibi adam geçen çok terbiyeli çok. İşte bir Galatasaray'dan ayrıldı Fener'e gitti diye işte bir öyle ya profesyonellikte her şey var. Ama o takım, o takımda Büyük Mehmet oynuyordu o tarafta. Sol tarafta Metin oynuyordu. Ortada Gökmen oynuyordu.
Doğru.
Çilli Mehmet, Ahmet, ondan sonra e, Koray, Koran, e, geride Ekrem, Aydın, Muzaffer, Tuncay. Kalede Nihat abiyle Yasin. Öyle bir kadroydu o yani. Öyle bir takım. Şimdi ben Göztepe'ye sizin o efsane dediğiniz takımı da bir sayayım.
Kadro.
Oradan oraya atlıyorum ama aklıma geldikçe söylemek istiyorum.
Yok yok.
Ali, Küçük Mehmet, Çağlayan, Hüseyin, Büyük Mehmet, Nevzat, Nihat, Ertan, Fevzi, Gürsel, Halil.
Ertan da doğru. Oo.
Adnan Süvari rahmetli, Ali, Halil. Takım öyle. Bir numara Ali. O zamanki gibi şimdiki gibi numaralar seksenler, yetmişler falan yok.
Yok yok ya.
bir on bir. on bir Halil. Bu takım direkt çıkan bir takımdı. E, Galatasaray'ın da o zamanki takımı çok iyi takımdı. Yani Brian Birch vardı. Öner işte o zaman işte o da yetmiş beşte gitti oraya işte. Benim Göztepe'ye gittiğim dönem.
Tam ona uygun adam.
O Kırıkkale'den geldi. Şey etti.
Brian Birch'e tam uygun adamdı abi.
Doğru.
İşte şeydi, Öner, Öner direkt adamdı.
O
Yani e, çok düz oynardı.
düz oynardı. Ben de onu diyorum yani.
Güç, güçlü kuvvetliydi.
Böyle.
Girerdi, o direkt gider. Şey kornere kadar gider, orta yapardı. Hani fiziği de fiziği de güçlüydü, şeyliydi.
Doğru.
Yani benim benim stilim, ben mesela oynadığım antrenörlerde benim hiçbir antrenör bana, yani Oscar Old İngiliz antrenör, onlar mücadele etmeyen adamı hayatta oynatmaz. Bana santradan geri gelme derdi. Bakın yani benim şeyin özellikle, çünkü fizik olarak ufak olduğum için ben şimdi Rıdvan nasıl Fenerbahçe'de Rıdvan'a adam kovala derseniz Rıdvan öbür tarafta ne iş yapacak?
Doğru.
Ama Rıdvan öbür tarafta ayağına geldiği zaman diri alır gider, herkesi şey eder, bitirir gelir.
Alır gider.
Bana da aynı yani sen, ama demek ki ben bu yarı sahada öbür sahada çok iş yapıyordum ki adam bir de e, çok enteresandır. Ben hiç gol atmaya, burada var şeyim. Hiç sevmediğim bir şeydir.
Gol atmaktan çok asistlik benim için çok önemliydi.
Attırmakta. Buradaki maçlarda bile Hoca Mustafa'nın kafasına attığımızda gol atıyordu ya.
Attırmak yani. Ben gelirdim rahmetli Baba Seyfi ile Aydın'la biz ikimiz ona gol attırmak için çabalardık. Aydın'a bakın mesela şurada Öner'i görüyor musunuz?
Ee, Öner Kılıç. Sa- saçları var o zaman.
Engin Verel, Bora, ben, işte şurada Engin, ben, Kemal Kılıç, amatör bir takımda Bursa'daki halimiz bu.
Tabii.
Öner ben oynadığımda yedeğimdi. Kadro da var burada. Güzel şeyim bak. Bu da amatör milli takımı Almanya'da. Bunda Şitelike oynuyordu bizde karşımızda. Meşhur kaptan.
Bahattin Galatasaray'daki Sarı Bahattin Demircan değil mi?
Bahattin. Tabii Nurettin bu Gaziantep'te.
Şimdi Antakya Nurettin.
Ali, Ali Çoban Beşiktaş Galatasaray.
Ali Çoban. O da rahmetli oldu Ortaköy'de değil mi?
O yeni Ortaköy'de amatör karmalarda da Kemal Dikmen şeyli Samsunlu, o Kemal Batmaz'dı.
Kemal Ki, he. Beşiktaşlı he.
Bu Ahmet vefalıydı. Erdoğan vefalıydı. İsmet Fenerbahçe'de oynadı daha sonra. Kemal Kılıç, Engin Verel, Bora rahmetli Beşiktaş, benim rahmetli olduğu da Beşiktaş.
Vay Kemal Kılıç doğru.
Bu, bu da ben yani bu takım.
Şimdi Ali abi hani Beşiktaş'ta dedin ya Kemal bir, Kemal iki, Kemal üç.
He. Evet. Evet. Ha, Kemal bir, Kemal iki.
He, he, Kemal Batmaz, Kemal şey Kemal Kılıç, Kemal Dikmen. Üçü değil mi?
Evet, üçü de oynadı.
Üçü de tamam.
Evet.
Kemaller öyle geçiyor. Ama bir Kemal daha vardı ya. Şimdi değerli izleyiciler ben e, bin dokuz yüz seksenden beri maçları izliyorum. E, aynı stilde Türkiye Cumhuriyeti'nde izlediğim tüm maçlarda iki futbolcu da karar kıldım.
Evet.
Bilmiyorum şimdi Ali abimizden de tecrübelerinden e, yararlanarak fikir edin, edineceğiz.
Estağfurullah. Cemil.
Birincisi hani bu açık pozisyonda oynayanlar var ya futbolda. Galatasaray'da hani oradan gelen bir Kemal Yıldırım vardı. Yan yan koşar.
Aa, o çok işte o
İkincisi de bizim Beykoz'da oynayan Fikret abi bilirsin belki Kavaklı Mehmet diyorlardı. Mehmet Demirtaş, Erdem Hoca'nın yardımcılığını yapan, hocalık yapan. Ben iki tane adam dışında böyle yan yan açık nasıl koşar, dik koşar değil mi Rıdvan gibi? Yan koşan, adamı şaşırtan bir adam görüyorum. Hatırlıyor musun? Öyle bir stili vardı galiba ya Kemal Yıldırım'ın.
Kemal süper, çok iyi futbolcuydu.
Galatasaray'da da oynarken. Nasıl koşardı o ya?
otuz altı yaşına kadar oynadı o. Çok iyi futbolcuydu.
Hem de o zaman böyle.
O zaman oynadı. Ha, şimdiki gibi otuz altılar falan, şimdi otuz sekizler falan var ama o zaman o, ya yirmi sekiz falan dedim mi yaşlı, otuzda zaten bitmiş oluyordun.
He. O zaman yirmi beş yaşından sonra yaşlısın artık.
Yani futbolu bırakmış oluyordun.
Hocam e, benzetmek gerekirse eğer ki e, Rıdvan bugün nasıl efsane diyoruz ya, lakabın diğer lakabını almayayım. E, almayayım.
Eh, evet. Almayalım, doğru.
Kötü bir lakap bence yani tamam verilebilir ama ikinci bence Rıdvan'dan da öte Türkiye Cumhuriyeti tarihinde altmışları ellileri katmıyorum. seksenden sonrakileri katıyorum. Kemal Yıldırım kadar bende etki yapan bir açık oyuncusu yok.
Sıfır Doğru, doğru, doğru. Doğru.
Ama Galatasaray'da fazla kalamadı galiba. Bu oradan gelmişti.
Yok, yok, yok.
Nedense.
O Metin, rahmetli Metin de öyleydi abi.
E, tabii, tabii,
Tabii.
Çizgide, çizgide adam geçer.
tabii, aynen.
Tabii.
Tabii, tabii.
Kurt Metin. Tabii.
Şansallar, mansallar bizim dönem şeyimizdi.
O adamdı ya.
Ee, spor yazarıydı.
Ali abimizle Ali Kayacı, Ali Rıza Kayacan e, abimizle yaptığımız röportajda farklı bir bölüme geçtik.
Bak şurada mesela Beşiktaş'ın transferlerinde.
Arşivlere geldik. İşte bana da bin dokuz yüz seksenlerde yaptığım Beykoz arşivinin bir benzerini Ali Rıza abimiz başlamış.
Şu transfer şimdiden böyle.
Çok güzel sayfalar var. Ben Ben bunu alsam, şimdi Ali abi burada bakacağım da alsam var ya belki de bir hafta boyunca var ya inni, incini cincini çıkarım çünkü e, peki bunu fazla futbolcular yapmıyor galiba Ali abi artık bu tür arşivleri.
Aynen. Aynen, aynen. Valla ben çok hevesliydim o zaman şeydi mesela bu Göztepe.
Heh, Göztepe kadrosu var değil mi hocam? Bakın, bakın değerli izleyicilerim şimdi burada e, Göztepe'deki Ali abimizin oynadığı efsane Göztepe kadrosu ki şimdi farklı bir yere geleceğim. Ali abi diyorlar ki e, Türkiye Cumhuriyeti'nde şimdi he, büyük statları hani kuruluşunu e, yapıldıktan sonraki büyük hani dev statlar oldu ya son on on beş yılda, ondan önceki dönemde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde geçmiş bir maç var.
Fuji Mehmet şu. Atatürk, Atatürk he.
İzmir Spor Göztepe maçı. Şey, İzmir Karşıyaka bunu göster.
Karşıyaka. Karşıyaka göz altmış altı bin kişi.
Ha işte bak. İşte hafızam ilk kez Ali abiyle yaptığımız görüşmede burada yanıtı.
Evet. O benden sonraydı evet.
Karşıyaka'ydı değil mi? Ben Göztepe'si aklımda kalma. O müthiş bir taraftar oyunu varmış o maçta.
altmış Atatürk Stadı yetmiş bin kişilik stattır. Hatta seksen full.
Dolmuş.
Ben o dönemde yani ayrılmıştım, benden sonraydı o.
Şimdi Ali abi anılarını anlatmaya devam eder ki ben burada sayfalardan size göstereyim. Göztepe'de oynadın Ali abi. Adana Spor macerasında nasıl oldu?
Adana Spor İsa'lar, İsa vardı, kaleci Erhan vardı, e,
Ee, kimler vardı o zaman kadroda? Dur bakayım. İsa vardı. İsa Ertürk.
Özer var.
Necip vardı, Özer vardı, Necip abi.
Evet.
Ondan sonra Selahattin, Fenerbahçe'den gelen Selahattin vardı, Gani.
Evet.
Ondan sonra
Gani vardı. Ya Gani büyük büyük. Ya, Gani Gani Gani. Gani gol atardı Gani ya.
<laughs>
Bora,
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Bora da vardı o zaman.
Bora, Bora benden sonra. Ben e, bıraktıktan sonra Antalya, Antalya'dan Adanaspor, hatta gol kralı oldu orada.
Evet. Evet.
Mesela burada Fuji var mesela. Fuji, ben Bora, bu da İbrahim, Göztepe'deki halimiz.
Evet hocam. Göztepe'deki e, e, Bora bizim Bora Öztürk Göztepe'de oynamış mıydı Bora abi de?
Evet, evet.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Tabii tabii iki sene biz Şeker'den tabii amatör karmada bile oynamıştık orada.
Beykoz'da da Beykoz'da da antrenörlük yapan Bora Öztürk, Beşiktaş'ta efsaneleşen, Adana Spor'la efsaneleşen, buradaki şimdi sırasıyla bakarsak Ali abi e, Fuji Mehmet, Bora ve İbrahim.
Antrenörlük yaptı tabii. Ben, Fuji Mehmet, Bora, bir de İbrahim.
İbrahim bu Adana'ya giden İbrahim mi ya yoksa bizim onu da belirttim.
Yok, eski Fenerbahçe'de oynadı, Çanakkale'de.
Ya eskiden saçlar böylemiş ya Ali abi. Hepsi birbirini tanıyor galiba.
Hep bizim işte bu yetmiş beşler işte bu.
Peki Ali abi, ben gelmeden senin hakkında biraz bilgi sahibi oldum.
Hı hı hı.
Diyorlar ki rivayet o ki Türkiye Cumhuriyeti'nde son on beş yirmi yılı silin. Ya medya zaten farklı bir şey olmuş artık.
Hı hı.
Kimin adamı kimin tutuyor. Kimine bir yıldız verene birisi dört yıldız veriyor. O farklı konu.
Tabii tabii.
Ama ben yaptığım incelemede diyorlar ki Ali abi, Ali Rıza abimiz haftanın karmasına üst üste rekor sayıda giren Türkiye'deki nadir futbolculardan biri.
Hı hı.
Hatta akılda kalan.
Vallahi.
on bir defa mı girmişsin? on iki defa mı? Öyle bir
Ya
On maçın altısında girmiş.
rivayet var.
ben şöyle diyorum ya, ben şurada bulmaya çalıştım deminden beri şeyi e, Şu şeyim vardı.
Evet, üst üste. Evet.
E, gol atmayı sevmem, e, attırmaya bayılırım diye güzel bir röportajım vardır İzmir.
Evet. Evet.
Ya gerçekten e, şey olarak egoist bir futbolcu değildim.
Ya bu arada güzel bir evet Göztepe'deki Göztepe'deki güzel bir şey daha var.
Genelde yani kader on bir diye de şey, şey düşmeme için oynadığımız bir dönemdi. Ona e,
yetmiş beş yetmiş altı. Evet hocam.
ne bileyim, o benim özelliğim, karakterim de herhalde. Yani her, her antrenör bana, yani ben yedek kulübesinde olduğumu hatırlamıyorum hiç. Yani inanın son zamanlarım hariç hastalanmaya başladığım zaman bile oynadığım maçlarda hiç yedek hangi, bütün Türkiye'nin her ilinde oynamışımdır, etmişimdir. Hangi sahada, hangi şeyde mesela bu kaleci Yavuz Fenerbahçe maçı o, o sene.
Evet. Oo, iyi. Şimdi Ali abi ben sana bir şey soracağım şimdi. Değişik takımlarda oynadın da tabii bunlar üst düzey. Türkiye Kupası maçları da olabilir.
Oldu.
Beykoz'a karşı oynadın mı hiç?
O Beykoz'a karşı oynadım.
Burada var mı?
Şekerspor'da, Şekerspor'da var tabii. Şekerspor var.
Hatta Beykoz maçı.
Şeyi var.
Değerli izleyicimiz, Beykoz maçı bir, bir Beykoz maçı sayfası yakalayacağız inşallah Ali abi vasıtasıyla.
Karması, karması vardır. Onları göstereyim. Onun şeylerini yakalayacağım ben onu.
Arşivimizde olmayan.
Ka tabii şey ederim. Ya, şeyi de almadık. İki es şeyimi ne derler? Gözlüğü almadım. Onu bir hata ettim. Şurada benim şeyim vardır.
Evet. Şey, aradığımız neyi arıyoruz? Ali abinin Şekerspor'da oynadığı zaman Beykoz'a karşı çıktığı maçın haberini arıyoruz. Ben de heyecanla bekliyorum.
Ee, işte şurada karmamız var, şeyimiz var.
Vefa, Lüleburgaz, evet. Galiba geliyoruz yavaş yavaş.
Ankara Şekerspor Türkiye Kupası. Onu geçtik.
Ali abi çay içen var mı burada isteyen?
Yok sağ ol. Kusura bakmayın biraz böyle şeyli olduğu için.
Olsun. Olsun arşivlerde. Yani ben sayfada uğraşırken son derece heyecanlanıyorum.
Bak burada mesela şeyi gösterebiliriz.
Olması
Beykoz şurada mesela şeyde bu ikincilikte şampiyonla oynamaya
Beyaz grupta, evet.
bana gösterdiğin, gönderdiğin
başladı.
Evet.
Tamam bulacağım onu, bulacağım da.
resimlerden var da.
Heh.
Evet.
Şurada mesela şurada Beykoz'un şeyi var. Ee, liderliği var.
Aa, şampiyon, şampiyon oldu sene değil mi?
Şampiyonlar. Ha, bak orada.
yetmiş üç yetmiş dörtteki evet.
Bakın şurada e, Boncuk Ahmet, Hoca Mustafa.
Evet.
Ondan sonra şurada karmalarda üçümüz varız bir aynı anda.
Doğru.
Hoca Mustafa var, Mustafa var. Atılan takımı da Beykoz.
Şimdi
Şunu öyle belki şey şey olacak ama.
bin dokuz yüz bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört sezonunda ikinci ligdeki kırm-, beyaz grupta değil mi o zaman?
Beyaz grup.
Beyaz grupta Beykoz şampiyon olduğunda üçüncü ligde o zaman galiba.
Yok iki. iki, iki.
İkide mi şampiyon olmuştu?
Daha sonra oldu da burada ikincilikte e, lider olduğu dönem.
Evet. Lider oldu. Ha, sonradan iki grubun e, karmasıyla şey oluyordu.
Tabii tabii tabii.
Evet. Şampiyon oldu. Beykoz tarihinde üç şampiyonluk var demiştik. Benim bildiğim bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört sezonu, seksen beş seksen altı ve yüzüncü yıl şampiyonlukları. İşte onlardan yetmiş üç yetmiş dört yılında Ali abimizin de Şekerspor takımında oynarken kadroya girdiği, haftanın karmasına girdiği o sezon e, bakıyoruz. on, on beşinci maçlar galiba, yanlış hatırlamıyorum, on dördüncü maçlar.
Beykoz.
Hoca Mustafa, Mustafa Özdemir, Boncuk Ahmet. Boncuk Ahmet yaşıyor muydu?
Ahmet'e yaşıyor, yaşıyor.
Yaşıyor değil mi hala?
Allah şifa Versin.
Boncuk Ahmet ve e, Ankara Şekerspor'dan da Ali abimiz haftanın karmasına girmişler. Bir Beykoz'da bir bağlantı bulduk yani.
<laughs>
Röportajlarımızda biliyorsunuz Beykoz'un geçmediği bir konu yok. Beykoz seni istedi mi? Ali, Ali abi hiç nazar şöyle.
Şöyle bizim ben Beykoz'a genç takıma gidişim Helvacı Hasan abi meşhur, Allah rahmet eylesin.
Gerçi Beykoz'da oynadı ama A takımı ileriki sezonu.
A takıma maalesef oradan işte ben Anadolu Hisarı'na Beykoz Genç'ten gittikten sonra şey olmadı yani bir temasımız olmadı.
Kusura bakmayın burada bir... Evet.
Aslında bu, bu yakada oynayan çok arkadaşımız çoğu Beykoz'un dışına o dönemlerde ne bileyim şey evlat olunca, yörenin evladı olunca biraz uzak tutuldu galiba.
Evet.
Aslında tam tersi olması lazım.
Evet Ali abi şimdi Be, antrenör kimdi o zaman? İsimleri yazalım. Beykoz'da senin oynadığın zaman genç takımda.
Kimde? Helvacı Hasan.
Helvacı Hasan Önal ee, antrenör.
Tabii.
Futbolculardan kimler hatırlıyorsun beraber oynadın?
Kimleri atıyorum? Cemil vardı.
Cemil abi Akbay, evet.
Ondan sonra e, bizden burada e, Mutik Mustafa vardı.
Evet.
Kamil vardı, yorulmaz.
Evet.
Ondan sonra e, kim vardı? Hatırlamıyorum.
Metin Metin var mıydı o zaman? Pire, Pire Metin yok yok.
Yok.
O, o şeydi yok. Hatırlıyorum o zaman.
Ee, Sarı Salim vardı, o rahmetli oldu.
Evet, evet.
Onlar yani uzun süre top oynamadılar ama şey olarak bizim de A takımda Cemil vardı yani Cemil
Ha. A takıma çıkanlar orada. Recep abi son bıraktı sezonlar mı yetmişli yıllar? Recep Gürbaşan.
e, e, şeyde mi? Beş, Beykoz'da mı?
Beykoz'dayken. Ona A takımdaydı değil mi?
Profesyonelken.
Evet.
Ha tabii tabii.
O sizin A takımdaydı.
Recep abi oynuyordu. Recep abi oynuyordu.
Hala oynuyor değil mi?
Hatta sonra rahmetli Yavuz abi bile geldi Beykoz'a.
Tabii.
Şimdi öldü rahmetli Sivas'ta eski şey Kanlıcalı.
Biz Kanlıcalı.
Ha.
Anlayacağım.
Sivas'ta da oynadı. Ee, onlar var. Recep abi de vardı. Yani o, o dönem hepsi şimdi şey Erdoğan abiler vardı. Büyük Erdoğan vardı.
Evet.
Çakal Erdoğan.
Ali abi, siz üç kardeşsiniz galiba erkek olarak.
Üç erkek bir kız, kız kardeş.
Bir kız, bir Tunç abi var, sen varsın.
Tunç var. Bir de Demir abim. O da o da benim.
Demir. Hepsi de futbolcu, değil mi?
Hepimiz futbolcu tabii tabii.
Demir abi nerede oynamıştı?
Ve o önce Galata'da başladı.
Evet.
İkinci ligdeydi o zaman bin dokuz yüz yetmiş yılında.
Evet.
Ondan sonra yetmiş bir yetmiş ikide Şekerspor'a gitti.
O da Şekerspor seninle birlikte. Evet.
Şekerspor'da oynadı. Oradan Göztepe'ye beraber gittik. Fakat e, Göztepe'de o uzun süre oynamadı. O benim kadar futbolu sevmiyordu ama e, bir menisküs, o zaman menisküsler çok önemli gibi görünüyordu ama Alparslan mesela bir ayda ameliyat olup milli takıma gitmişti sevdiği için. Yani bizimki biraz bahane etti, bilmem ne yaptı. Çok erken yaşta futbolu bıraktı.
Ama hocam, Cemil abi, Ali abi değişik bir şey söyledi. Bakın şimdi ben yakın zamanlara bakıyorum. Mesela Bülent Korkmaz'la Mert Korkmaz kardeşler gibi.
Heh, evet, evet, evet.
Şimdi ilginç bir şey daha var. İki kardeş Şeker Spor'da da beraberdiniz. Yok, hayır.
Amatör milli takımda da beraber oynadık.
Evet. Amatör milli takımda Şeker Spor'da Göztepe'de beraber oynamış iki kardeşten bahsediyoruz. Demir abimizle Ali Rıza abimiz. Bir ilginç not olarak da bunları aldık e, notlarımız arasına. E, tabii Demir abimiz sonradan menisküs ameliyatı geçirdi dedin.
Onun için erken bıraktı.
Tunç abi ne yaptı?
Tunç, e, Tunç amatör olarak devam etti.
Evet.
O da Beykoz Genç'te oynadı.
Evet.
O da Anadolu Hisarı'nda oynadı.
Evet.
Ondan sonra o sonra e, Kemal Paşa üçüncü Lig'de bir süre böyle profesyonele yakın amatör olarak oynadı.
Evet.
Daha sonra işte onun o spor akademisi mezunudur.
Evet.
Yani o şey olarak e, şeyini devam ettirdi, eğitimini. E, daha sonra işte bu değişik işlerden sonra gazetecilik şeyiyle bugün güzel bir şekilde devam ettiriyor, idame ettiriyor.
Evet. Tunç abimiz şu anda Beyin Spor'da görev yapıyor.
Evet, Tunç Kayacı.
T R T'de yıllarca görev yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki futbol e, bir, iki, üç, hadi Süper Ligi son yıllarda ama özellikle benim bildiğim, benim gazetecilik dönemlerimde de ben Fotospor'da yazarken doksanlı yıllarda Tunç abi de fanatikteydi.
Evet, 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 evet. Aynen. Evet. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde seksen bir diyeyim, o zaman altmış yedi vardı galiba seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda.
E, evet, altmış yedi.
altmış yedi vilayetteki takımların hepsini bilen bir uzmandı Tunç abimiz. Selam ve saygılarımızı gönderiyoruz kendisine.
Sağ olun. Hakikaten gerçekten kardeşim diye demiyorum ama doğru yani öyle.
Son derece yetenekli, işini seve-, severek yapan birisiydi. Nitekim de e, başarı basamaklarını ben hakkıyla giden bazı torpiller vardır. Hani televizyon ekranlarında birilerinin vasıtasıyla program yapan ama Tunç abimiz gerçekten bu işi e, hani tabir kullanmış sapına kadar, dibine kadar bileğinin hakkıyla yapan bir abimiz, değerli abimiz.
Evet.
Bizim de e, bu meslekteki üstadlarımızdan biri.
E, sağ ol, eksik olma, estağfurullah.
Ama Ali abimiz de tarihin tozlu sayfalarında dolaşıyoruz ama gerçekten iyi bakmışım. Benimki biraz tozlu.
E, ben ben bayağı itina ediyorum. Mesela şurada e, gençler amatör kanunu.
Evet. Kaç defa milli oldun Ali abi?
Beş defa oldum. Ben fazla olamadık.
Beş defa, evet. Futbolcu hem bakalım hem konuşurdu.
E tabii tabii.
E, futbolcu, aktif futbolcu yaşantısından sonra bir antrenör, teknik direktörlük o olayı.
Şa, o da güzel. O da güzel. Ben şimdi antrenörlük e, bıraktık.
Evet. Evet. Sakatlık dolayısıyla mecburen bıraktın.
Ondan sonra işte ev, askerlik, e, biraz geç gittim askere, tecilliydim.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte evlilik, e, bir, bir ara verdik. Daha sonra Çubuklu'ya amatörlüğe döndüm ben.
Evet.
Askerdeyken spor okuluna, askeri şeyde profesyonellikten, Adana Spor'dan ayrıldıktan sonra profesyonellikten amatörlüğe dönüş vardı o zaman.
Evet.
E, amatörlüğe dönüp e, geldik Çubuklu'da başladık.
Evet.
Çubuklu'da bizim biraz kısa sürdü. Çünkü o zaman hem yeni kızım olmuştu. Ondan sonra işte çalışıyordum.
Mecburen.
Rahmetli Nusret abi antrenördü. Eski Beşiktaşlı meşhur Nusret abi. Koça Nusret derler.
Evet, Allah rahmetli olsun.
Ondan sonra e, o dönem antrenmanlara falan gelemedi. Tabii otuz dört otuz beş yaşına da gelince biraz şeyler oldu böyle. Yani yaştan dolayı eski gelişmeler yavaşlamıştı.
Evet.
O amatörlükte e, Çubuklu Beylerbeyi maçında Anadolu Hisarı'nda hakem Ahmet Çakar.
Evet.
İlk hakemlik dönemi işte o zaman yirmili yaşlarda filan Ahmet Çakar. Tunç'la beraber oynuyoruz. Orada da Tunç'la beraber oynadık. Tunç da amatör olarak Çubuklu'daydı. Ya ben orada biraz işte eski futbolcular biraz e, tabirimi şey mazur görsünler. Kaşarlı olurlar böyle.
Evet.
Hele bizim tarzda böyle profesyonel oynamış oyuncular olmaması gereken bir büyüklük, kendini daha büyük görme hastalığı. Biz orada Ahmet Çakar'da yeni hakem. Böyle bir faul gibi bir şeyler oldu orta sahada. Şeyde Anadolu Hisarı'nda oynuyoruz. Bayağı da çekişmeli bir maç. Ondan sonra geldi hakem bana tak dedi, bir sarı kart gösterdi. Ki ben öyle sarı kart, kırmızı kart falan kolay kolay gör, yani şeyim, mücadelem yok çünkü. Ondan sonra ya ne diye filan itiraz ettim.
İkinci sıradan
Kalktı dedi ki seni atarım ha dedi. Aynı. Yani son zamanlarda hani birincilikte nasıl, demek ki adamda bir şey varmış o zamandan.
o zaman yirmili yaşlarda Ahmet Çakar'dan bahsediyoruz bu arada.
Ego yirmili yaşta ge- gelişmesi belliymiş yani. Ona sen dedim, bizim Çubuklu'da bayağı ateşli seyircimiz vardır.
Doğru.
Dedim sen beni atacaksın abi. Şimdi benimki ukalalık. Ya yapmamam gereken bir şey. Hakem vermiş artık. Şimdi tabii kendi kendime şey diyorum, eleştiriyorum ama işte o zaman da demek ki insanın bir şey ince tarafı oluyor. Ne demek dedi, sen kim oluyorsun da dedi bana böyle. Ağzımdan da bir affedersin bir kötü laf çıktı mı?
Evet.
Tık dedik bana bir kırmızı kart. Direkt sarıdandı. Peşinden Tunca da bir kırmızı kart. İkimiz birden iki kardeşi dışarı attı.
Eyvah.
Seneler sonra ben Nevruz bizim Fenerbahçe'nin Şekerspor'dan arkadaşımdır. Antrenörlük için müracaatı oldu. Ben sene işte seksen beş, seksen altı, seksen yedi hatta.
Evet. Nevruz Şerif. Evet.
Yani Nevruz Şerif. Ondan sonra dedi ki Ali gel sen de dedi antrenörlük şeyine müracaat et. Ben antrenörlük için müracaat etmeye gittim. Bir müracaat ettim ki bana bir şey geliyor, yazı geliyor. yedi ay ceza almışım şeyden.
O olaylı maçtan.
Ahmet Çakar bana demiş ki seni işte şöyle böyle itiraz, küfür, küfür eklemiş.
Ha, itiraz etmedin tabii.
Ondan sonra bayağı bir doldurmuş yani. Şeyde de antrenörlükte de altı aydan fazla ceza alınmayacak. Bak.
Ee, o zaman kurallar var.
Demek ki cezayı bana özellikle e, şey olsun diye, millete örnek olsun diye.
Bilerek ver.
Yani ben profesyonel futbolcuyum.
Doğru.
Ben şimdi dinleyen arkadaşlarımıza da özellikle söylüyorum. Yani profesyonel futbolcu olmak her şeye olmuş demek değildir.
Evet.
Yani bunları böyle biraz daha insan kendini toleranslı davranması lazım. Bu benim öz eleştirim. Yani kabul ediyorum yani. Ve de orada bana yedi maç ceza ile dedi ki federasyondan, ceza kurulundan işte profesyonel futbolcusun ama biraz ter... Atatürk ne demiş?
Evet.
Önce zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısı demiş.
Zeki, çevik, ahlak.
Biz orada hata etmişiz.
Orada kapı kapandı mı antrenörlük?
Kapı kapandı oradan sonra.
Ama o kaldı şimdi.
Ama iyi ki de olmadım. Antrenör kolay bir meslek değil.
Değil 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 hocam, değil mi?
Ya futbolculuk çok iyi. Futbolcu gider. Sağ açık mı oynuyorum? Saklanırım.
Görevini yapar, akşam evine gider.
İki tane iki tane topu çalım atarsın, iki orta yaparsın, bir şey yaparsın. O, o hafta iyi yaşamamışsan bile bilirsin yani. Profesör, antrenör de o profesyonel futbolculuğu yaşadığı için yüzde yüzü o futbolcunun o hafta iyi yaşayıp yaşamadığını iki, iki top geldi mi anlar. Yani ben şimdi maç seyrederken bir futbolcu çıkıyor. İki kere toplan çok mesela yapması gereken hareket var. Yapmıyorsa biliyorum ki, anlıyorum ki o futbolcu o hafta iyi yaşamamış.
Doğru. Doğru.
Bir de ötekiler mesela diyor ki o arzulu top istiyor, yırtınıyor, vermiyor diyor, kızıyor.
Hissediliyor.
Niye bana top atmadı? Çünkü güçlü, oynamak istiyor. Diğeri de saklanacak yer arar. Evet. Adamın öyle bir şey der ki adamı karşı şeyin, şeyini arkadaşına öyle bir top atar ki öldürür. Yapamaz, yaptırmaz. Yani böyle öyle hinlikler de vardır futbolculuklarda.
Doğru.
Onun için antrenör bütün günah keçisi antrenördür.
Doğru hocam.
Futbolcu dediğim gibi, Cemil'in dediği gibi gider yatar aşağı. Ertesi gün gelir salı günü antrenmanını yapar, bilmem ne yapar. Öyle. Antrenör kolay bir şey değil.
Doğru.